Mutlu an odur ki bir konakta otururuz ikimiz. Sen ve ben. Bedenle can gibiyiz, ayrılmayız biz ikimiz. Sen ve ben. Mucize odur ki bir köşede kavuşmuşuz ikimiz. Sen ve ben. Aynı zamanda binlerce mil uzağız ikimiz. Sen ve ben.
Sunan Mustafa Demirci.
Keyhüsrev'in tacının üzerinde şu şiir yazılıydı. Uzun yıllar ve ömürler boyunca halk bu toprak üzerinden başımızı çiğneyerek geçeceklerdir. Bu saltanat nasıl elden ele bize kadar gelmişse, böylece bizden sonra da başkalarının ellerine geçecektir. Birisi pehlivanlık sanatında birinciliği kazanmış ve başa geçmişti. Pehlivanlık sanatında üç yüz altmış oyun biliyor ve her gün bu oyunlardan biriyle faydalanarak güreşiyor, sanat ve maharetini gösteriyordu. Birçok öğrencisi vardı. Bunlardan birini diğerlerinden daha istidatlı bularak bildiği üç yüz altmış oyundan üç yüz elli dokuzunu öğretti. Talebesi ona, "Ustam, hocam geri kalan o bir taneyi de öğret" dedikçe bu da peki, peki diye onu başından savuyor ve atlatıyordu. Çocuk usta bir pehlivan oldu. Herkesi yeniyor, kimseye yenilmiyor. Kimse karşısında dayanamıyordu. İş o dereceye vardı ki bir gün hükümdarın huzurunda şöyle konuştu. O benim ustamdır ve hocamdır. Bende büyük hakkı vardır ve ancak bu yüzden benden üstündür. Yoksa kuvvetçe ondan aşağı değilim ve sanatça da onunla birim, beraberim. Onun bu edep ve terbiye dışı sözü padişahın hoşuna gitmedi. Hükümdar onunla güreşmesi emrini verdi. Gün, yer ve saat tayin edildi. Tayin edilen mahal genişçe bir yerdi. Devlet ve hükümet ileri gelenleri, tanınmış kimselerle yüksek tabaka mensupları oradaydılar. Güreşme vakti geldi. Çocuk sarhoş bir fil gibi meydana öyle bir çıkış çıktı ki, karşısına demir bir dağ bile çıksaydı yerinden oynatır, deviriverirdi. Ustası derhal farkına vardı ki bu yetiştirdiği talebe kendisinden kuvvetçe üstün. Ona öğretmediği son ve tek oyunuyla onu alt etmek için hamle etti. Çocuk tabii bu oyunu bilmediğinden kendini müdafaa edemedi. Başpehlivan iki eliyle onu havaya kaldırdı ve yere vurdu. Müthiş bir halk uğultusu ortalığı kapladı.
Hükümdar baş pehlivana bir hilat, kaftanla bahşişler verdi ve çocuğu da şöyle ayıpladı, azarlayıp payladı. Sen seni yetiştiren ustana, hocana vefasızlık ettin. Ona dayanacağını iddia ettin fakat beceremedin. Oğlan dedi ki, padişahım, hocam beni kuvvetiyle yenmedi. Bana öğretmediği o tek dersle, o biricik oyunla beni alt etti. Ustası ona şu cevabı verdi. Ben işte bu son oyunumu böyle bir gün için saklamıştım. Bilgili kişiler ne güzel söylemişlerdir. Dostunu o kadar kuvvetlendirme ki günün birinde sana düşman kesilirse seni mağlup etmesin. Kendi yetiştirdiği adamdan cefa ve eza gören kimsenin şu dediği sözü hiç işitmedin mi? Vefa denilen şey bu dünyada ya hiç yoktur, kuru bir söz ve boş bir laftan ibarettir, yahut da artık bu zamanda vefalı insan kalmamıştır. Benden ok atmayı öğrenen bir kimse görmedim ki sonunda bana nişan almasın. Dervişin biri çölde tek başına oturuyormuş. Padişah da oradan geçiyormuş. Derviş kanaat aleminde oturup dünya ile alışverişi olmayan bir kimse olduğundan başını kaldırıp göz ucuyla bile hükümdarına bakmadı. Padişah saltanat satvetinin icabı olarak öfkelendi ve şöyle dedi. Bu dervişler hayvan gibidirler. Bunlarda insaniyetten eser yoktur. Adamlığa ehliyetleri yoktur. Vezir dervişe dedi ki, burada senin önünden yeryüzünün padişahı geçti. Neden saygı göstermedin? Terbiye gereğini neden yerine getirmedin? Dervişin ona cevabı bu şekildeydi. Padişaha de ki, ey hükümdar, bu gibi şeyleri senden nimet isteyen ve ihsan bekleyenlerden bekle. Bir de şunu bil ki hükümdarlar milletin korunması için hükümdar olmuşlardır. Yoksa millet onlara tapınmak için yaratılmamışlardır. Her ne kadar devlet ve saltanat sayesinde para, mal, mülk, satvet ve kudret hükümdarların elindeyse de onlar fakirlerin, acizlerin, perişan kimselerin bekçisi ve koruyucusudurlar. Koyun çoban için değil, çoban koyunlara bakmak içindir. Bugün birini muradına ermiş ve mesut, ötekini de gönlü yaralı görürsün. Birkaç gün bekle, hayal peşinde koşanın beynini toprağın yediğini göreceksin. İnsanın alnına yazılmış olan kader gerçekleşince, yani ölüm gelince, padişahlıkla kulluk, kölelik arasındaki fark kalmaz, ortadan kalkar. Bir kimse bir ölünün mezarını açsa tanıyamaz ve fark edemez. Zengin mi yoksa fakir mi?
Ey hayalden, kıyastan, zandan, tahminden, kuruntudan, söylenilen, okunulan kul sözlerinden yüce olan Allah! Meclis sona erdi. Ömür tükendi. Fakat biz senin vasıflarının henüz başlangıcındayız. Hoşça kalın sevgili dinleyenler.